Selamun aleyküm sevgili ağaçlarım. Ben Sonbahar. Her sene bu aylarda ben sizleri ziyarete gelirim. Dallarınızdaki yemyeşil yapraklarınızı rengarenk yapraklarla değiştiririm. Ve daha sonra o yapraklarınız da dökülür ve ağaçlarınız yapraksız kalır. Kışı, karlı günleri, soğuk günleri daha güçlü, daha güzel atlatabilmeniz için Allah size böyle yardım gönderiyor. Bir sonraki ilkbaharda daha büyük, daha yeşil, daha kocaman yapraklarınız olur. Ve daha güzel meyveleriniz olur. Bu yüzden sonbaharı güzelce atlatmalıyız. Şimdi her sene olduğu gibi size getirdiğim yaprakları dağıtacağım. Essin rüzgarlar! Uuu! Merhaba Erva ağacım. Bu senin yeni yaprağın. Sen sallanmaya devam edebilirsin. Uuu! Merhaba Asya ağacım. Bu senin yeni yaprağın. Senin de koskocaman dalların olacak. Uuu! Merhaba Miray ağacım. Bu da senin sonbahar yaprağın. Uuu! Sallansın dallarımız, sallansın ağaçlarımız. Merhaba Amine ağacım. Bu da senin en güzel yaprağın. Uuu! Esiyor rüzgarlar, yağıyor yağmurlar. Merhaba Defne ağacım. Bu da senin sonbahar yaprağın. Uuu! Merhaba Ege ağacım. Senin de dalların koskocaman olacak. Uuu! Merhaba Emir ağacım. Bu da senin yaprağın. Sen de kocaman olacaksın. Uuu! Esiyor rüzgarlar, yağıyor yağmurlar. Merhaba Tuğra ağacım. Bu da senin sonbahar yaprağın. Uuu! Merhaba Şeyma ağacım. Bu da senin yaprağın. Sallansın dallar. Uuu! Merhaba Hüseyin ağacım. Sen de kocaman dalların, meyvelerin olacak. Uuu! Merhaba Berra ağacım. Bu da senin sonbahar yaprağın. Uuu! Merhaba Turap ağacım. Bu da senin yaprağın. Uuu! Merhaba Yağmur ağacım. Bu da senin yaprağın. Uuu! Merhaba Miray ağacım. Bu da senin yaprağın.
Uuu, esiyor rüzgarlar, yağıyor yağmurlar. Geldi işte sonbahar. Merhaba sevgili ağacım. Bu da senin yaprağın. Uuu, merhaba Defne ağacım. Bu da senin yaprağın. Uuu, merhaba sevgili Hatice ağacım. Bu da senin yaprağın. Uuu, merhaba sevgili ağacım. Bu da senin yaprağın. Uuu, esiyor rüzgarlar, yağıyor yağmurlar. Her sene geliyor sonbahar. Çocuklar, Allah sizleri ve ağaçları çok seviyor. Peki siz sonbahar ve ağaçları seviyor musunuz?
Evet.
Peki siz Allah'ı seviyor musunuz?
Evet.
O zaman ağaçlarımıza nasıl davranacağız?
Güzel.
Saygılı davranacağız, değil mi?
Evet.
Alkış, hepinizi tebrik ediyorum. Çok güzel ağaçlar oldunuz. Tamam.